Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Bugün sizler için herkesin sevilerek izlediği dizilerden biri Menajerimi Ara dizisinin yirminci bölümünün fragmanları ve görüntüleri geldi arkadaşlar. Bu görüntüleri ben de öz kendi videomda düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. yirminci bölümün konusu Kıvanç'ın Dicle'nin babası olduğu gerçeği açıklandı arkadaşlar. Ego Ajansı'nda bütün taşlar yerinden oynadı. Yaşananlardan sonra herkesin tepkisiyle karşı Dicle bir yandan babası Kıvanç'ı ayağa kaldırmaya çalışırken Dicle'nin diğer yandan kendisini de tehlikeye attığı büyük bir mücadeleye girdi. Barış bu mücadelede Dicle'nin en büyük destekçisi oldu. Herkes için yepyeni bir dönem başlarken Kıvanç ve Dicle bir kez daha büyük bir sürprizle karşılaşacaktır arkadaşlar. Umarım güzel bölümler bizleri bekliyor. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.